Kanalına hoş geldiniz. Bugün Fiat'ın Chrysler'la beraber ürettiği Freemont'un içindeyiz. Yani onu test edeceğiz. 170 beygir, 350 Nm torka sahip 2000 motor multijet kullanıyor. 6 ileri şanzımanla birlikte. Aracımız AWD çeker. Hadi şimdi bagajdan başlayalım. Ondan sonra içini çekip teste başlayalım. Evet, Fiat'ın en az 145 litre, yani arka koltukları diklediğiniz zaman 145 litre alan kalan, en fazla da arka koltukları yatırdığınız zaman 1200 litre hacme sahip olan Freemont'unu test ediyoruz. Şurada göstereyim size. Bu birinci gözümüz. Burada reflektör, yani fenerimiz var. Nasıl açılıyor? Böyle açılıyor. Buradan şarj oluyor. Burada 12 volt prizimiz var. Arka koltukları diklediğiniz zaman şurada bardaklıklar falan var. Evet, şimdi gelelim içine. Arka koltukları oldukça rahat. Yani bu sırt dediğim gibi arkaya yatabiliyor. Tamamen öne katlanabiliyor. Geri ileri gidebiliyor. Şurada kolları var. Mesela şöyle. Arkadakilerin rahat oturması için falan. Dediğim gibi sırtları falan da ayarlanıyor. Yani araç genel olarak çok rahat. Burada mesela havalandırma kanalları var. Burada havalandırma düğmeleri var. Yani arkayı ayrı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yani beni dediğim gibi çok fazla şaşırttı bu araç. Burada dergi koyabileceğiniz, evrak koyabileceğiniz gözler var. Buraya da poşet böyle asabileceğiniz. Burada yine 12 volt çakmaklık bizi karşılıyor. Şimdi esas şeye gelecek olursak. Şurada paspası alalım. Biraz kirli araç, kusura bakmayın. Hani şey yapacak vaktimiz olmadı. Mesela burada gözleri var. Yani araçta olabilecek her yer göz. Burada şimdi buradan bu koltuğu yatırarak arkaya geçiş yapabiliyorsunuz şu şekilde. Bu arka koltukları dikliyorsunuz dediğim gibi. Şimdi bunu geri alalım. Şimdi beni çok şaşırtan bir detaydan daha size bahsedeceğim. Şunu çektiğiniz zaman yukarı geliyor. Çocukların hani oturabilmesi için, yüksekte kemer boynunu kesmesin diye. Yani bu da bence çok güzel düşünülmüş. O koltukta da aynı şekilde var.
Burada kol dayama da mı var? Aynen, kol dayama var fakat kafalıkla beraber koltuk komple aşağı iniyor. Bu da burada bir destek sağladığı için buranın tam düz olmasını sağlıyor. Bence bu da çok güzel düşünülmüş. İki tane yine bardaklı var ve kilitli mekanizmayla çalışıyor. Evet, ön tarafa gelince burada yine gözlerimiz bitmiyor. Şurada hemen göstereyim size. Burada yine kocaman bir gözümüz var. Burada evrakları falan koyabileceğiniz. Şöyle göster Erdal. Yani burada yine kocaman bir göz var. Dediğim gibi arabada her yer göz. Protokol yine geniş ya. Burada
Evet.
bayağı var.
Bayağı bir geniş, evet.
AUX girişi var, USB girişi var. Şöyle göster Erdal istersen. Hadi şimdi teste geçelim. Evet, testimize başladık. Şimdi aracımız Fiat Freemont fakat Fiat yapımı değil, Amerikan yapımı. Teste başlayalım. Yani 2.0 170 beygir 350 torka sahip dizel multijet motor. Euro 5 normlarında 1940 kilo lounge paket. Fiat Freemont'un içindeyiz.
Ya Amerikan yapımı olduğunu hissettiriyor zaten, koltukları falan deri. Böyle bir geniş.
Sesi de böyle dizel olmasına rağmen bir böyle şey gibi değil mi böyle bak gürlüyor.
Evet, biraz böyle hırıltılı, böyle homurduyor.
Aynen.
İçi geniş, ferah, güzel. Göstergelerini beğendim. Ortada büyükçe bir ekran var. Dokunmatik. Aynı zamanda tuşla kontrol edebiliyorsunuz.
Direksiyon zaten Chrysler direksiyonu. Bir tek Fiat amblemi yapıştırmışlar.
Evet, sadece Fiat amblemi var.
Bak, koltuk ısıtmayı falan buradan kontrol edebiliyorsunuz. Burada büyük bir ekran. Ekranlar gibi böyle daha çok dikdörtgen değil, kareye daha yakın.
Evet.
Hani değişik bir ekran var. Diğer araçlardan alışık olduğumuz bir ekran değil. İç mekan olarak mesela şu üstler yumuşak, kapı üstleri de yumuşak. Kapı içlerinde deri kullanmışlar.
Ses zaten
Bura gerçek alüminyum mu? Yok.
değil, plastik.
Plastik.
Yine kapı üstlerinde falan.
Ama güzel olmuş. Şu şeyin çerçevesindeki krom detaylar falan.
Hı hı.
Bak şu düğmenin bile kenarları krom yapmışlar.
Krom.
Güzel yani.
Güzel, evet. Sade ve güzel duruyor.
Evet, bu arada araç 7 kişilik olabiliyor. Arka koltuklar kalkıyor. Onu zaten dış mekanda göstereceğiz. Evet, direksiyon yani Jeep'e yakışır bir şekilde. Hani normal boyutlarda.
Evet, kendinizi böyle yüksek, hani büyük bir arabada olduğunuzu hissediyorsunuz.
Konfor olarak şu an bozuk bir yoldan geçiyoruz. Yani konforlu.
Evet, ortalama yakıt tüketimi şehir içi 11 litre bu arada.
Şehir içi jipi. Güzel.
Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu orta ekran tabii 2013 model bu arada bu araba. 2014 trafiğe çıkışlı. Yani ilkel. Hani pek güzel olduğunu söyleyemem.
Full fonksiyonel direksiyon.
Evet, buradan sesli kontrol, telefon kontrolü falan her şeyi yapabiliyorsunuz. Otomatik yağmur sensörü, far sensörü, her şey var araçta.
İç mekanda mesela şurada bir gözlük var.
Gözlüklük var. Burasında
Ama şurada bir ayna var. <laughs> Ve gözlükler işte.
aha gözlük gitti.
Yok, gözlüğe bir şey olmadı.
Evet.
Biraz değişik yapmışlar ya.
Yani oraya niye ayna koyuyorsun?
Gözlük. Evet.
Bir de açıldı mı böyle bir hafif kavis koy ki gözlük düşmesin aşağı. Buradaki lambaları bir de ayarlayabiliyorsun sağa sola.
Mercekli.
Hani değişik düşünmüşler. Bakalım buraya. Burada çift ışıklı ayna var.
Burada da yine aynı şekilde var.
Keyless Go var araçta.
Evet. Tavanı klasik kumaş.
Evet ama çok oynuyor. Yani çok oynuyor.
Biraz evet üstten.
O bir değişik. Burada bir düğme var. Aha. Aa, buradan radyoyu falan kontrol edebiliyorsun arkadan. Burada solda da vardır o zaman. Ne oldu? Ne değişiyor? Frekans arıyor. Tabii. Frekans arıyor. Bu arkadaki düğmelerden radyoları kontrol edebiliyorsun ama pek fonksiyonel olduğunu söyleyemem. Buradan halledebilirsin.
Şimdi farlar yandı. Şu bardaklıkta falan ambiyans ışığı var. Mavi renk. Şu tuşlar mavi renk oluyor. Karanlık tünele girdiğimiz için.
Evet.
Farlar otomatik yandı.
Onu da güzel detay yapmışlar.
Çok güzel olmuş.
Onun dışında şu gözler alçakta kalıyor.
Evet, biraz alçak böyle.
Yani onlar biraz daha yüksek olsa güzel olurdu. Bu yanlarda yine file var.
Hı hı.
Orada var mı?
Var.
Mesela onu güzel düşünmüşler.
Yani bir dosya kağıt mağat bir şey sıkıştırılabilir.
Bak burada da küçük bir göz var. Böyle hani kapıyı çekerken kullandığın daha çok ama bozuk para falan koyulabilir.
Evet.
Yani güzel düşünmüşler. Bu aşağıda da şey ya, araçta göz çok fazla arkadaşlar.
Minik şeyler bırakılır.
Yani bu koltukların altı bile göz. Bu arkada yerde göz var. Koltukların altında göz var. Onları zaten dış mekan çekiminde göstereceğiz. Yani araçta saklama gözü konusunda inanılmaz ileri gitmişler yani. Hiç bu kadar şey yapabileceklerini düşünmüyordum.
Bu arada ön koltuklarda dediğim gibi ısıtma var. Arka koltuklar ileri geri, işte sırtını ayarlayabiliyorsunuz falan.
Yatabiliyor.
Yani çok güzel. İç mekan olarak çok konforlu, çok güzel düşünülmüş bir araba. Hani açıkçası ben hani Fiat sonuçta ne olabilir ki diye düşünüyordum ama Fiat değil.
Evet. Güzel ya.
Şu an mesela 70 litre gidiyorum. 10 litre civarında yakıyor.
Tabii ağır da bir araba.
Tabii 1900 kilo az değil. İki kişi daha bindim 2100 oluyor yani. 1940'tan 2100 oluyor.
Yani güzel araba iç mekanı falan.
Şu kol dayamaya bakalım.
Torpidosu geniş.
Geniş bir torpido.
Geniş. Biraz dar ama derin. Yani o bakımdan geniş.
Ha. Dur bakayım. Bu nasıl? Burada bayağı büyük ha.
Evet, bayağı büyük.
Burada ayrı bir göz bile var.
Evet, kauçuk. Şu altlar tabii ki ucuz plastik.
Araç 72 binde. Yani herhangi bir deforme, yıpranma ben görmedim.
Yok.
Sen gördün mü Erdal?
Yok. Sıfır ayarında. Yani güzel kliması falan zaten soğutma sıcağı böyle soğukta sıcağı birini mavi birini kırmızı ok olarak yapmışlar. Güzel olmuş o.
Evet.
Güzel genel olarak. Ses sistemi Alpine ses sistemi kullanıyor.
Evet, onu bir deneyelim ya. Şuradan düzgün bir kanal aç da.
Ben açayım hemen. Slow Türk var. Süper FM var mesela. Yani
Yani çok kaliteli değil ama yüksek ses veriyor.
bir de radyo olduğu için
Bir de sanki önlerden ses gelmiyor gibi hissettirdi bana.
yo benim bacağıma vurdu bas. Bas hissettiriyor bacakta. Kuvvetli yani.
%11 saniye olarak gözüküyor. Şöyle mesela 70'te bir basayım, hızlanmasına bir bakalım.
Güzel hızlanıyor. Bence kilosuna göre evet çok çok hızlı hızlanıyor.
Evet, yani bu kiloya göre evet gayet güzel hızlanıyor. Bu kiloya göre bence yakıtı da verimli. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bu araç ne kadar yakıyor ortalama? 10 litre 9 litre falan yakıyor şehir içi. Şimdi Fiat Linea 1.3 o da zaten 7 litre yapıyor. Yani 7,5 falan yaktı bizim testimizde. Bu araba ondan çok daha ağır. Motoru yüksek. Yani çok daha verimli bir motor olduğu kesin. Beni şaşırttı yani.
Aynen öyle. Güzel araba ya.
Kadranlarını biraz daha güzel yapabilirlermiş.
Koltukları çok rahat.
Koltuklar kesinlikle çok rahat. Kafalıkları falan da ayarlanıyor.
Evet.
Koltukları rahat. Deri, gerçek deri zaten.
Beni şu tuşların etrafındaki krom çok şey yaptı. Güzel, bak şurada da var.
Hı-hı.
Buraya bile koymuşlar. Klima düğmelerinde falan.
Evet. Kapı açma kolları da krom.
Evet.
Ama gerçek metal bu. Soğuk, bayağı soğuk çünkü.
Aynen. Zaten plastik sesi de gelmiyor.
Gelmiyor metal sesi.
Dur bakayım. Metal.
Metal. Ağır zaten.
Aynalar kocaman. Yani dışarıyı falan çok rahat görüyorsunuz.
Evet, yolcu bile bütün arkayı görüyor net ve net net görüyorsun.
<laughs>
Normalde böyle bir tuhaf görürsün ya arkaya, biraz böyle değişik görürsün.
Aynen öyle. Aynalarda ısıtma var.
Net, direkt arkanda ne varsa gösteriyor yani. Net gösteriyor.
Şurada mesela player'da ne diyor? Burada şey falan var. Telefon bağlayabiliyorsunuz.
Evet.
Buradan koltuk ısıtmayı kontrol edebiliyorsunuz.
Navigasyon var.
Ondan sonra bakayım şuradan.
Navigasyona bakalım isterseniz.
Bak bakalım navigasyon.
Evet. Şey, bir tane Freemont yapmışlar. <laughs>
<laughs> Çok güzel gidiyor ama.
Tabii onlar da bizimkinde yok. <laughs>
Aynen. Bizde yok sunroof. Orada var gözüküyor. Burada hafıza kartı girişi ve CD girişi var bak. Ne kadar değişik değil mi?
Evet.
Burada çakmaklığımız var.
12 volt alabileceğiniz bir yer. Kapı gözleri falan zaten geniş.
Onun dışında burası da derin ya. Bayağı derin yani. Şöyle bir basalım bakalım. Araba 4 çeker. Patiye düştüğü anda 4 çeker devreye girdi. 100. Böylelikle korna çalanda navigasyon bile kendini şaşırdı. Nerede olduğunu. Araba torklu yürüyor. Ya tabii sonuçta bir hatchback araba gibi değil ama yani bir Jeep'e göre gayet yeterli bence.
Tabii.
Evet, Şükrü amcaya da çok teşekkür ediyorum. Aracını bizimle paylaştı. Kendisi Audio Point müzik sistemlerinin sahibi. Müzik sistemi böyle elektronik ne arıyorsanız Şükrü amca temin edebiliyor. Yani çok değişik müzik sistemleri var onun da. Instagram'dan filan da takip edebilirsiniz. Aşağıda linkini paylaşırız videonun altında. Hani böyle kaliteli bir ses sistemi filan istiyorsanız arayıp telefondan bilgi alabilirsiniz.
Yalnız şu an bir şey dikkatimi çekti. Amerikan arabası olduğu için mil olarak da kadrana yerleştirmişler.
Aynen ama çok küçük.
Kilometre, evet. Kilometre büyük olarak yazıyor. Mil olarak da küçük küçük yazıyor orada. Bu da güzel bence.
Yani aslında bütün arabalara yapılabilmeli bu ya. Çünkü sen tamam çoğunluğumuz yurt dışına çıkmıyor arabayla ama işte kendi arabamızla Amerika'ya gittiğimizi düşünsenize bir. Şimdi mil hesabı yapacaksın kadrona göre. Hani şimdi orada hız sınırı falan var.
Aynen.
Ona göre gidersin. Bence güzel bir şey yani.
Evet. Umarım testimizi beğenmişsinizdir. Eğer testi beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Evet, şimdi Şükrü amcanın dükkanına geldik. Freemont'un sahibi sağ olsun aracını bizimle paylaştı.
Merhaba arkadaşlar.
Şükrü amcaya şimdi bakımını soracağız demiştik videoda. Bir soralım Şükrü amca, sen bakıma soktun şimdi bu arabayı. Ne kadar para ödedin?
Normal servis bakımı 750 lira tutuyor. Ben özel servise gittim. Biraz cimrilik yaptım.
<laughs>
Biraz da pazarlık ettim. 400 liraya bitirdim işi.
Peki neler değişti?
Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, komple yağ bakımı, motor yıkaması, temizliği, akıntıların temizliği. Başka bir şey değişmedi zaten. Bu kadar.
Mazot filtresi falan değişmedi.
Mazot filtresi 20.000 kilometre bir. 60 bine değiştiği için 70 bine değişmiyor.
Ha, 80 binde değiştireceksin.
80 bine değişecek.
400 lira yine iyi. Benim Peugeot'dan daha uygun çıkmış.
Uygun fiyat. Pazarlık ederseniz uygun, yoksa değil.
<laughs> Evet, dükkanı da bir çekelim Şükrü amca.
Tabii ki buyurun.
Senin müzik sistemleri çok fazla.
Bakın.
Gel Erdal, şöyle içeri doğru gidelim.
Oda oda gezin. Oda oda gezin. Sola dönün.
Gel Erdal, gir.
Gir gir sen gir. Gez. Etrafı göster. Ev sinema sistemleri ve müzik sistemleri üzerine.
Yani burada eve mesela 5+1 kurmak isteyen biri de gelip alışveriş yapabilir.
Tabii ki.
Çok profesyonel bir dükkanına da kurmak isteyen gelip alışveriş yapabilir, değil mi?
1000 liradan 500 bin liraya kadar sistem mevcut.
Evet, en kalitelileri de burada, değil mi?
Şöyle şuradan başla. Burası kaliteli ve yüksek standartlı bir odamız. Bu odadaki her şey aşağı yukarı birkaç bin liradan başlayıp devam eder.
Sen tabii böyle eşyalar taşıdığın için de Freemont'u.
Evet, arabanın büyük olması nakliye esnasında işimize yarıyor.
Hakikaten çok büyük bir araba. Amcaya teşekkür ederiz.
Tokalaşalım kardeşimle.
<laughs> Freemont'u bizimle paylaştı.
<laughs> İyi günler hepinize.
Hadi hoşça kalın.